Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Rebuild yapacağız. Fakat 2013 kadrosunu kurmaya çalışacağız Fenerbahçe'de. 2013'teki o UEFA Avrupa Ligi yarı final kadrosunu yeniden kurup Avrupa'da şampiyon olmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte onu göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi kadromuza bir bakıyoruz. Zaten bayağı bir değişiklik yaptık. Hani yabancıların çoğunu gönderdik. Hani bu kadroyu biraz manuel girdim. Çünkü transfer süreci bayağı bir uzun sürüyordu. O yüzden de hani manuel olarak girdim. Altay'ı bu arada tekrardan Fenerbahçe'ye dahil etmiş bulunmaktayız. Hani o dönemki kalecimiz yerli olduğu için Altay'ı tekrardan kadromuza dahil etmek durumunda kaldık. Stoperlerimizi gönderdik. Hani onların yerine Calvin Bassey'i aldık. Nijeryalı stopere kattık. Biliyorsunuz ki 2013 kadrosunda Yobo vardı. Onun yerine Calvin Bassey gelmiş oldu. Jordan Lotomba da geldi. Bek olarak. Kendisi sağ bek olarak gözüküyor ama sol bek de oynayabiliyor. Onu da Retozikler'in yerine dahil etmiş olduk. Fred'i takımda tuttuk çünkü o bölgede oynayan Christian Boroni vardı. O yüzden Fred'i takımda tuttuk. Joao Neves aynı şekilde onu da Raul Meireles'in yerine dahil ettik kendisini. Justin Kluivert'ı Dick Kuyt'ın yerine dahil ettik oyuna. Tadic'i tuttuk. O da Krasic vardı hatırlayacak olursanız o kadroda. Onun yerine Tadic o kadroda kalmış oldu böylelikle. Leo Sauer, Miroslav Stoch'un yerine dahil olmuş oldu. Onun dışında yerli oyuncuları tuttuk. Mombanga bizim yedek forvetimiz olacak. Kendisi Pierre Webo'nun veliahtı durumunda. Ve asıl golcümüz ise Nicolas Jackson. O da Musa Sow'un veliahtı olarak dahil olmuş oldu. Onun dışında hani Dzeko, Szymański, Beka gibi oyuncuları da hani bedelsiz olarak göndermiş bulunmakta. Bedelsiz olarak dahil şey yaptık. Serbest oyuncu statüsünde gözüküyorlar şu anki oyun profilinde. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım transfer de yapmayacağız. Ekstra bir transfer de yapmayacağız. İlk sezonda bu kadro nereye kadar ilerleyebilecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi İlk sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, ilk senede şampiyonluk geliyor. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. 28 galibiyetle noktalamışız. 89 puan toplamışız. 2. Beşiktaş, 3. Galatasaray, 4 Trabzon, 5 Antalya şeklinde Türkiye Kupası Beşiktaş'ın oluyor. UEFA Süper Kupa'yı Sevilla kazanmış. Penaltılarda 10'a 9'luk bir skorla kazanıyor Sevilla. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih'in oluyor 3-1 ile. UEFA Avrupa Ligi Atalanta'nın oluyor 2-1 ile Porto'yu geçiyorlar. Konferans Ligi'ni Fenerbahçe kazanıyor 3-1 ile geçiyor Fenerbahçe. Simülasyona baktığımızda gruplardan birinci çıkıyoruz. Son 6 turunda baktığımız zaman Brøndby'yi 7-2'lik skorla geçmişiz. Çeyrek finalde Lille'i 4 penaltılarla 4-3'te geçmişiz. Yarı finalde Ferencvaros'u yeniyoruz 4-1 ile. Beşiktaş da yarı finale kalmış ama Aston Villa'ya kaybetmiş. Finalde de rakibimiz Aston Villa olmuş. Normal maç 1-1 biterken penaltılarla 3-1 kazanmışız. Şimdi oyuncu verimlerimize bir bakalım. Oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte onu görelim. Evet, baktığımızda Tadic 37 gol 4 asistlik bir katkı yapıyor. Tebrik ediyoruz Tadic'i. Cengiz Ünder 16 gol 3 asistlik bir katkısı var. Mombanga 12 golü var. Fred'in 10 gol 16 asistlik bir katkısı var. Nicolas Jackson 10 gol 1 asistlik bir katkı yapıyor. İrfan Can Kahveci 8 gol 7 asist. Joao Neves 6 gol 8 asist. Kluivert 6 gol 2 asist. Mert Müldür 5 gol 3 asist. Ferdi Kadıoğlu 2 gol 4 asist. Çağlar Söyüncü 2 gol atmış. Bassey'in 2 gol 2 asistlik bir katkısı var. İsmail Yüksek 2 gol 1 asist. Lotomba 1 gol 1 asistlik bir katkı yapıyor. Sauvier'in 1 gol 1 asistlik bir katkısı var. Altay bir asist yapmış. Onun dışında başka da yok zaten. İkinci sezonu geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca ikinci sezona geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci sezona geçtiğimizde Zivkovic'i aldık 14 milyon euroya. Tadic yaşlandığı için Tadic'i sattık. Zivkovic'i transfer ettik. Ramazan Bulut, Samet Bulut, Yunus Yılmaz ve Ömer Kaya'yı da transfer ettik bedelsiz olarak.
Crespo'yu sattık Kulüp Brugge'a, Umut Nayir'i sattık Alaves kulübüne, Tadic'i de Feyenoord'a sattık 16 milyon 700'e. Şimdi Şampiyonlar Ligi grubumuza bakalım. Şampiyonlar Ligi grubumuzda kimlerle eşleşmişiz hep birlikte onu görelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Liverpool, Real Sociedad ve Kulüp Brugge oluyor. Oldukça zorlu bir rakiplerimiz var. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapacağız. Bakalım devre arasından sonra Fenerbahçe gruptan çıkabilmiş mi, çıkamamış mı hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe 11 puanla liderlik koltuğuna oturuyor. İkinci Liverpool olmuş. 3 Kulüp Brugge, 4 Real Sociedad şeklinde. Son 16 turunda rakibimiz PSV Eindhoven olmuş. Allah'tan ligi ikinci bitirmemişiz. İkinci sırada bitirmiş olsak Bayern Münih ile eşleşecekmişiz. En azından iki güçlü rakip birbiriyle oynayacak. O da güzel. Biz de PSV ile oynayıp en azından çok rahat bir şekilde çeyrek finale yükseliriz diye düşünüyorum. Şimdi PSV maçına geçelim. Bakalım PSV Eindhoven'ı geçip çeyrek finale yükselebilecek miyiz? Evet, şimdi PSV Eindhoven'la maça çıkacağız. Bakalım PSV'yi geçebilecek miyiz? 1-1 beraber kalıyoruz ilk maçta. Güzel. Bakalım rövanşta kendi sahamızdayız. Kendi sahamızda 3 puan alıp çeyrek finale yükselmek istiyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Golleri de Fred ile Pepe atmış. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı 2-1 alıyoruz. Tebrikler. Fred ve Cengiz Ünder'in attığı gollerle turu geçiyoruz. Til de atmış son dakikalarda ama turu geçen taraf Fenerbahçe oluyor. Tebrik ediyoruz. Çeyrek finale yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Evet, çeyrek finale yükseldik. Rakibimiz Barcelona. Bakalım Barcelona'ya geçip yarı finale yükselebilecek miyiz? Oldukça zorlu bir rakip ve galip kazanmak istiyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz ilk maçta? 2-2 berabere kaldık. Güzel. Fred ve Zivkovic'in golleriyle öbür tarafta da Lewandowski'nin 2 golü var. Çok güzel. Modric de gelmiş Barcelona'ya. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Barcelona'da kazanabilecek miyiz maçı hep birlikte göreceğiz. Şimdi rövanş müsabakasına geçelim hep birlikte. Evet, penaltılarla geçiyoruz Barcelona deplasmanını. Çok güzel. Golleri kim atmış onlara bir bakalım.
Normal maç 2-2 bitmiş. Nicola Jackson 2 gol atmış. İlkay Gündoğan, Martinelli atmış öbür tarafta. Sonra Nicola Jackson bir gol daha atmış. Martinelli bir gol daha atmış. Penaltılarda Rafinha'nın penaltı kaçırması sonucu biz çeyrek finale yükselmişiz ve Sauer atmış penaltıyı. Son penaltımızı Sauer atmış ve Sauer'in attığı penaltıyla bir üst tura yükselmişiz ve yarı finale yükselmişiz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Bakalım yarı finaldeki rakibimiz kim olacak, merakla bekliyoruz. Yarı finalde rakibimiz Milan. Bakalım Milan'ı geçip finale yükselebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Bakalım takımımızı. Haydi bakalım. 1-1 beraber kalıyoruz. Yine 1-1 beraber kalıyoruz. Bu sefer Maignan sakatlık geçirmiş. Bu bizim için büyük bir avantaj. Nicolas Jackson ve Chukwueze karşılıklı goller atmışlar bu maçta. Bakalım Kadıköy'deki maçta final turunu garantileyebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi rövanş müsabakasına geçelim hep birlikte. Ve rövanşı 4-0 yeniyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Gayet iyi, güzel güzel. Böyle devam. Baktığımız zaman gollere Nicola Jackson atmış. Kluivert'ın 2 golü var. Bir de Cengiz Ünder'in bir golü var. Gayet güzel. Böyle devam çocuklar. Leao da bu arada penaltı kaçırmış. Yani gayet güzel. Böyle devam edelim çocuklar. Finalde bakalım. Rakibimiz kim olacak? Merakla bekliyoruz. Finalde geçip kupayı kazanmak istiyoruz. Bakalım ikinci sezonumuzda bunu başarabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, Türkiye Kupası'nda şampiyon olmuşuz. Tebrik ediyoruz. İkinci Galatasaray 3, Beşiktaş 4, Trabzon 5, Kasımpaşa şeklinde gidiyor. Türkiye Kupası'nda kazanıyoruz. 4-2 ile Başakşehir'i geçiyoruz. UEFA Süper Kupası Bayern Münih'in oluyor. 4-2 kazanmış. Finalde de rakibimiz Bayern Münih bu arada. Yani işimiz bayağı, bayağı bir zor. Hem geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar hem de Süper Kupayı kazandılar bu sezon. UEFA Avrupa Ligi'nde Porto 2-1 ile Inter'i geçmiş. Konferans Ligi'nde de Monaco 3-2 kazanıyor. Napoli'yi yeniyor. Şimdi bizim oyuncularımızın verimlerine bakalım. Gol ve asist katkısı yapabilmişler mi? Hep birlikte onu bir görelim. Evet arkadaşlar, bu sefer Nicolas Jackson 35 gol 7 asistlik bir katkı yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Zivkovic 25 gol 5 asistlik bir katkısı var. Onu da tebrik ediyoruz.
Özgür Kaya 15 gol birden atmış. Tebrik ediyoruz. Fred'in 14 gol 9 asistlik bir katkısı var. Bayağı iyi, güzel bir katkı. Kluivert 11 gol 2 asistlik bir katkı yapmış. Cengiz Ünder 11 gol 1 asistlik bir katkısı var. İrfan Can'ın 9 gol 7 asistlik bir katkısı var. Lotomba 3 gol, Ferdi Kadıoğlu 2 gol 7 asist. Joao Neves 2 gol 15 asistlik bir katkı yapmış. Mombanga'nın 2 gol atmış ama bayağı bir uzun bir süre sakatlıktan dolayı oynayamamış Mombanga. Bu da biraz üzdü. Bassey'in 1 gol 1 asistlik bir katkısı var. Mert Müldür 1 gol 3 asist. Emre Mor 1 gol 1 asist. Altay Bayındır'ın 2 golü var. Sauer'in 4 asisti bulunuyor. İsmail Yüksek 1 gol atmış. Yok, bir gol diyorum. 1 asist yapmış. Böylelikle de oyuncularımız bu şekilde katkı yapmışlar. Şimdi hep birlikte final müsabakasına geçelim. Bakalım finalde rakibimiz Bayern Münih. Oldukça zorlu bir rakip. Bayern Münih'i geçip ikinci sezonda en azından bu kupayı kazanmak istiyoruz. İlk sezonda hatırlayacak olursanız Konferans Ligi'ni kazanmıştık. Bakalım ikinci sezonumuzda da Şampiyonlar Ligi hedefini tutturabilecek miyiz? Hep birlikte onu göreceğiz. Şimdi hep birlikte final müsabakasına geçelim bakalım.
Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Evet, top kaptık. Şimdi Neves kaptırdı Musiala. Harry Kane. Harry Kane. Uy, Allah. Yiyorduk golü. Az kalsın yiyorduk. Aman çok tehlikeli gidiyorlar aman. Bravo Ferdi. Cengiz. Cengiz'den şimdi Jackson Martinez kaptırdı Kim Min-jae'ye. Joao Neves. Normand aman. Laimer. Şimdi İrfan Can. İrfan Can kaptırdı topu. Højbjerg. İrfan Can tekrar pası veriyor. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz'den pası İrfan'a. İrfan gidiyor. İrfan. Sol kanattan gidiyor İrfan. Ortayı yapıyor. Kluivert vurdu. Direkten döndü. Kluivert direkten döndü. Lotomba. Şimdi Fred. Fred'den Neves'e. Neves. Ferdi. Ferdi'den Neuer. Laimer. Şimdi Ferdi Kadıoğlu.
Kluivert top dışarıda. Evet, ilk yarı 0-0 sonuçlandı. Bakalım ikinci yarı gol bulabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz bakalım. Evet. İkinci yarıya başladık. Jackson. Jackson. Oy! Ulan yanlışlıkla attım şutu ama az kalsın gol oluyordu yani. İrfan Can. Atamadık İrfan Can. Ulan. Atamadık ulan, uzatmaya giderse iş sarpa sarar vallahi. Aman. Evet, oyuncu değişiklik hakkımızı kullandık. Cengiz çıkıyor. Zivkovic oyuna girdi. Şimdi Kluivert. Kluivert'tan Fred. Fred gidiyor. Fred atamadı. Neves. Şimdi Jackson. Jackson. Jackson gidiyor. Nicolas Jackson. Jackson pası veriyor. Şimdi İrfan Can. Pası Kluivert. Kluivert. Yine Neuer. Evet, dakika 88. Aman. Højbjerg. Şimdi Zivkovic. Araya pası vereydik iyiydi ama. Evet, uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar. Heh, yok. Yani henüz gitmiyoruz. Ama gidebiliriz her an. Çünkü durum bunu gösteriyor. Evet, uzatmaya gidiyoruz. Bakalım uzatmada bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Şimdi uzatma dakikalarına girdik. İrfan Can. Şimdi Jackson. Jackson. Jackson gidiyor. Ne olmadı? Neves. Jackson. Gol bulmaya çalışıyoruz ama Neuer kalede devleşti diyebiliriz. Jackson gidiyor. Jackson. Haydi. Haydi bir gol gelsin. Zivkovic. Sauer. Sauer'den şimdi Emre Mor'a gelmedi top. Pası Nicolas Jackson. Pası Emre Mor ve gol! Emre Mor. Emre attı. Emre attı 1-0. 1-0 oldu Fenerbahçe. 1-0. 1-0 öne geçtik. Jackson. Jackson pası Sauer. Sauer gidiyor. Sauer. Haydi 2 mi geliyor? 2 mi geliyor? Sauer. Neuer kurtardı. Şimdi Bartu Elmas. Köşe vuruşu kullanacak. Zivkovic top dışarıda. Ve maç da bitiyor. Maç da bitiyor. 1-0'lık üstünlükle maçı noktalıyoruz. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz çocuklara. Bravo. Bravo çocuklar. Harikaydınız. Tebrikler hepinize.
Uzatmalarda atılan golle 1-0 maçı kazanıyoruz. Biraz zor bir maç oldu bizim için ama kupayı kazanmayı başarıyoruz. Tebrikler çocuklar. Bravo sizlere. Evet, kupa törenine geldik şimdi. Bakalım kupa töreninde. Şimdi oyuncularımız kupayı kaldıracaklar. Evet, Kaptan Fred kupayı kaldıracak şimdi. Evet, şampiyon Fenerbahçe, tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.